SERİESGAMER TV hepiniz hoş geldiniz. Bugün Beyond Souls'un yeni bir videosuyla karşınızdayım. Geçen hafta videoyu çektiğimi zannediyorum ama videoyu çekmemişim. Yani daha doğrusu başlatmışım ama niyeyse kapanmış, daha sonrasında bir sıkıntı oldu galiba. Emin değilim neden olduğuna dair. O yüzden video gelememiştim ama bu hafta Beyond Souls videosunu çekiyorum. Bayağı da bir zamanım var aslında. Yani bir saat içinde videoyu çekip montajlayıp yüklemeye çalışacağım. Olur mu bilemiyorum tabii, emin değilim. Ancak deneyeceğim yani bunu. Neden böyle bir şey var? Çünkü okula gideceğim bir saat sonra. Üniversite gitmek için yola çıkacağım. Üniversiteye gitmeden önce de kalkıp bir video çekeyim dedim. Bu şekilde geçen hafta ne olmuştu? Geçen hafta bir konsoloslluktaydık ablamızla ve oradaki bir dosyayı almaya çalışıyorduk ve dosyayı da tam içindekileri okumuş etmiş falan ama bizim ablamız böyle bir anda kötü olunca içeri birisi girdi. O da dedi ki üzgünüm dedi ve aldı kağıtları, gitti çıktı gitti. Böyle bir durum olmuştu. Ancak o video dediğim gibi gelememişti. Şimdi kaldığımız yerden devam edip başlayacağız. Büyükelçilik o bölümün adı da Parti bölümüne geçtik şimdi. Bakalım ne olacak parti bölümünde. Bu arada daha tam oyuna geçmeden videoyu beğenip kanala aşağıdan abone olup yanındaki zil butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bunlar gerçekten önemli şeyler çünkü. Şimdi geldik. Bu arada ablamızın büyüklük halindeydik bu arada. Şimdi çocukluk haline gelmişti ama o zaman büyüklüktü.
Listen, I'm not sure. Maybe I shouldn't go.
Jodie, you've been begging me for weeks.
Niye kızım?
You're not going to back up now.
I don't know anybody there.
Olsun, tanışırsın, ne olacak?
They might all hate me, and
Niye nefret etsin ya? Yanında Aiden gibi bir şey var senin.
stress is awful.
Evet, elbise bir tık daha güzel olabilirmiş ama neyse.
Let's just go.
Just take a deep breath. There's no reason to panic. It's just a birthday party.
Doğum günü partisi.
I'm sure everybody will like you.
Bence de ya, sevmedi Aiden'la yapıştırırız bir şöyle.
You'll have fun. Maybe meet some new friends. Go on.
Hadi bakalım gidelim.
Oh, don't forget your present. It's a book of poetry by Poe. It's 50 years old and very rare. I'm sure she'll like it.
İnşallah kız ya da erkek kitap okumayı seviyordur.
Don't worry. It's going to be all right. I'll pick you up at 5. Have fun.
Saat kaç ki peki şu anda? Saat 5'e diyorum da. Saat kaç? Evet, şimdi gidelim bakalım. Bir zili çaldık bakalım.
Hey, Jodie, come in.
Hi.
Hey, Kirsten, you coming?
Hey.
I gotta go. Come in, Jodie, don't be shy.
Hey, Jodie, right? Come on, we're in the living room. Some girls from my school and the least dorky guys we could find. Oh, is it a present for me? Cool, thanks.
Nasıl bir hediye şeyiydi ya?
I'm off, darling. Look after your friends and don't do anything stupid, all right?
Şöyle bir etrafa bakabiliyor muyuz acaba?
Sure, Mom, whatever you say. Oh, finally, she gets the hint.
Hey everyone, this is Jodie. She's in Unit 4 with my mom.
Unit 4? The paranormal department?
Ooh, what you do there?
Evet.
Bend spoons or speak to dead people? Stuff like that?
No. No.
Woo! Party time! I'll get the beer.
Bu bizim kitabı sevmez.
Guys, do the shutters. Girls, do the candles. And Jodie, you can take care of the music. Let's get crazy!
Müziği halledeyim. Tamam, müziği halledeyim. Nerede bakalım müzik? Şimdi şurada bir şeyler var mı? Gördüğüm kadarıyla yok. Oo, peki şöyle bir bakalım. Müzik. Ha, şurada müzik aletini gördüm. Ama şöyle bir etrafa bakayım diyeceğim de etrafta bakacak bir şey yok sanırsam. Müziğe doğru gideyim, müzik aletine doğru. Şuralarda bir şey var mı? Yok. Etrafa bir bakayım. Ondan sonra gideyim hemen hızlıca oraya bence. Çünkü belki bir şeyler çıkabilir yani. Şöyle şu taraflara bir bakalım. Evet.
Where's the music?
Açacaktım da yani bir bekleyeydiniz. Hiç de güzel değilmiş bu arada müzik, onu da söyleyeyim.
Hid it under my bed for a week.
Bir haftadır yatağın altında mı duruyordu?
My mom doesn't even go into my room anymore. She's totally oblivious.
Kirsten, you're a genius.
Jodie, you want one?
Ben almayayım, ne olur ne olmaz şimdi.
No, thanks. I don't drink, so.
You don't know what you're missing, girl. After 3 or 4 beers, you'll see the world in a whole new light.
Tabii değişti çünkü kafayı yoruyor yani. <laughs> Ne olur ne olmaz şimdi, ben bunları tanımıyorum etmiyorum. Ha bak burada içebilirsin gibi şey çıkarttı ama içmeyeceğim abi. Şöyle birazcık oturayım. Bir etrafı süzelim şöyle ne oluyor ne bitiyor diye. Orada dans edenler var falan filan. Okey.
Hi. Hi, I'm Matt.
Hello.
Jodie, right?
Öyleydi evet.
I've never seen you at school before. You don't take classes on base?
Niye sıkılgan var bunda?
I'm in a different program with my own teacher. It's kind of boring. <laughs> I never get to see people my age.
So you work with Kirsten's mother?
Aslında tam onun annesiyle değil.
Yeah.
Onun annesiyle mi?
We work in the same lab.
Ha aynı laboratuvar. Tamam onu değil.
She thought it would be a good idea for me to come and spend time with people my age, so here I am. <laughs>
I used to live in London before I moved here 2 years ago.
Londra.
And you?
Güzelmiş.
Where did you live before?
Gerçeği söyleyelim bence.
On the base. I've always lived there. I was born there.
Yani.
Do you have any hobbies? Anything you do for, like, fun? I surf any chance I get, and I play in a band with a bunch of friends.
Surf yapıyorsun. Güzel bir aktivite.
And you, what are you into?
Abi niye sıkırgan olalım?
It's gonna sound really boring. I like to read and I like sports. I mean, I can't leave the base, so it sort of limits <laughs> things.
Yani. Ha tabii canım. Üstten ayıramayınca.
Can I ask you something? Why are you in Unit 4?
Deminden beri söylüyorsun. Gerçeği mi söylerim, baştan mı? Bence baştan savarım. Bunu söylemeyelim.
I'd rather not talk about it.
Yani.
Sorry, damn, I'm so stupid. I hope I haven't, like, upset you or anything.
Yok, kırmadı. Sorun değil.
No, that's okay.
Oh, slow dance. Are you up for it?
Ne hadi gidelim bakalım hadi. Bir şey olmaz.
Sure.
Bir danstan bir şey çıkmaz yani. Yap ederim dedik.
Thanks for the dance, Matt, but I think I'll pass.
Onda da
Guys, guys, why doesn't Jodie give us a demonstration of her super mega powers?
evet ne oldu? Bak bir gösterdi
No,
Great idea.
şunları.
I...
Hiç aklım bile ağrımaz
I'd pay to see that.
Ugh, forget it.
bak.
It's just a little bull. Yeah, come on, Jodie. Show us what you can do.
Okay, Jodie, you up for demonstration?
Vallahi siz kaşındınız. Yapacağım.
All right, then.
So, what are you gonna do, Jodie?
Ha şimdi ne yapıyorum ben tam bekle.
Just be quiet and don't move.
Oh, I'm scared already. I just want my pants.
Şimdi ne yapıyorum bak bakayım.
Shut up, Steven.
<laughs>
Nerede şu bana şöyle? Buna bir şey yapamıyorum ya, ona üzüldüm şu anda. Ha bu inanmıyordu değil mi? Ha.
Aiden, they're waiting.
Bir dakika ama yapabilsem yapacağım zaten de yaptırtmıyorsun ki. Ha.
There. I saw something.
Be stupid, Emma, there's nothing.
I swear it. I felt something.
Nerede canı? Ha? Hop haydi bakalım. Şuradan bir müzik açarım. Çok sessizleşti ortam.
Güzel. Bu televizyonda ne alaka şimdi burada şeydi?
The TV. Look at the TV.
Yetti mi?
Wait, can you hear that? It sounds like a voice.
Tabi tabi canım. Aynen. Aynen. Başka neyiniz var? Ortalığı dağıtmıyorum ya. Şu yok yok, ortalığı dağıtma, ortalığı dağıtma. Gerek yok ortalığı dağıtmaya. Şöyle şunlara birazcık sorarım. Ah, bir üşüme geldi değil mi? Böyle bir donma gibi.
What's happening?
Başka hop, şunu kapatabiliriz. Mum çok gereksiz. Sabahın köründe ne mumu? Evet. Başka ne yapabiliyoruz? Masayı atmayalım. Dağıtmayalım masayı da. Sandalye var. Sandalye var. Hadi bir tane sandalye şey yaparız o zaman. Ha, ne oldu? Korkarsınız böyle işte. Ya devam edelim mi? Tamam.
Okay, I've had enough.
Yeah, me too.
Ne oldu? Siz istediniz.
That was really scary.
I didn't mean to frighten anyone.
Ben karışmam abi. Siz istediniz bunu.
You know, you guys insisted and...
Right, okay guys, it's time to eat that delicious cake and, most important, to open my birthday gifts.
Ha, oraya hiç geçmesek. Ben çünkü senin çok fazla o şeyi seveceğini düşünmedim.
Actually, the cake can wait. I'm opening my gifts first.
Aç bakayım. Yapacak bir şey yok.
Love, Jen, XXX. Oh, that's nice, babe. I bet it's knee socks. A thong! Just exactly what I needed.
Now you can stop stealing your mom's.
And improve your chances of finding a decent boyfriend.
Hay Allah'ım.
<laughs>
<laughs> My future lover wants to thank you for making his life more interesting.
Evet. Geldik bizim hediyeye.
What is that?
An old book. It smells funky.
It's a really rare collection, poems by Edgar Allan Poe.
Edgar Allan who?
What, did you steal this from your grandpa's library?
No, no, and it's really rare.
Yeah, just like your dress.
Elbise konusunda ben de sizinle aynıyım da kitap konusunda değilim.
No, seriously, is this a joke? I can't believe you came all the way to my birthday party just to give me this old crap. And she thinks she's so clever, but she's just a little lab rat.
A freaky little lab rat.
Bak senin ağzını kırarım.
Yeah. She's been following me around like a puppy all evening, begging for it.
Ne diyorsun lan?
Oh, and she's a slut too. I never wanted to invite her. My mom made me.
Oğlum. Oğlum siz bittiniz, bittiniz.
Yeah, she's a slut.
Tam var ya, tam böyle var ya, bittiniz yani.
Slut and a witch. We should, like, do something to her.
What do you do with witches? You burn them.
Ah! Get her!
Ben yakacağım şimdi sizi, bekleyin siz. Kurtulma şansımız var mı diye bakıyorum ama.
Oh, Mistress of the Obscure Darkness, Bring forth your mighty power.
Ama yok galiba.
<laughs>
Ne, siz bittiniz şu anda bu arada.
Please let me out! From the first moment I saw her.
I'm begging you, please let me out!
Siz bittiniz yalnız ha, ben size söyleyeyim.
Did someone say cake?
Please!
Yeah, all this excitement is making me hungry.
Get out! I'm begging you, please let me out!
Yeah, let's get this party started.
Aiden'cığım, ortaya çıkma vakti tekrardan. Demin onlar istedi diye şimdi biz istiyoruz diye.
Get me out of here. Please.
Ha, geçebiliyoruz. Seni bir açayım da. Yok. Sakın çekip gitme direkt. Bir bekle. Lütfen. İntikam, intikam. Çok net intikam. Var ya.
Go, Aiden.
Teşekkürler canım. Evet. Şimdi gelelim gelelim. Şimdi siz pasta diyordunuz değil mi? Buyurun size pasta.
Well done. Very funny, Steven.
Hey, it wasn't me. I didn't do it this time.
Hop. Başka.
Maybe it was Jodie.
Shit, that's crazy. I'm getting out of here.
Hiçbir yere gitmiyorsun canım.
Okay, wait for me.
Hiçbir yere gitmiyorsunuz.
The door, it won't open.
It's impossible. Try harder.
I'm telling you, it's locked.
Keep calm. There's no reason to panic.
Aynen aynen yok. Siz şuradan bir çekilin bakayım. Çekil bakayım kapıdan.
The windows. Try the windows.
Ha. Oğlum yapmayacaktınız. Yapmayacaktınız.
Guys, if this is a joke,
Sen şu sandalyeyi al bakayım bir. Hop düş bakayım yere. Çekil o camdan. Şu masa altında sen ne yapıyorsun? Masanın altında saklanabileceğini mi düşünüyorsun?
I know that.
Sen telefonu bırak bakayım. Bırak bakayım o telefonu.
who did that?
Şimdi sen camdasın değil mi? Sen şunu bırak bakayım camı. Hop çekil oraya, yat bakayım oraya.
I'm not staying here.
What the fuck is going on?
Size bu şekilde zarar vereceğim. Direkt size saldırarak zarar falan vermeyeceğim. Bunu baştan bir söyleyeyim. O yüzden birazcık şey olabilirsiniz yani. Sakinleşebilirsiniz. Sen oradan çık. Bir şey olmamıştır ona büyük ihtimalle. Hop, şuradan bir sandalye gönderelim sana. Evet. Şuradan mumu indirelim. Aa, ben onu istememiştim. Yok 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 yok. O kadar değil, o kadar değil. Evi yakmak olmaz şimdi.
We've got to get out of here.
Çekil oradan bakayım. Evi yakmak olmaz şimdi.
Enough, Aiden. I think they got the message. Come on, let's go.
Diyorsun. Hadi gidelim. Hadi gidelim o zaman. Çık.
Ne oldu canım? O kadar şey yapıyordunuz. İstesem evi de yakardım ama böyle bir durum olmadı. Yapmadım yani. Onu da söyleyeyim.
God, what happened? She tried to kill us. She's the devil. She's the
Yo, öldürmeye çalışmadım. Öldürmeye çalışsam evi yakardım dediğim gibi.
Come on, Jodie. Let's go home.
Ama siz kaşındınız şimdi. Ben bir şey yapmadım ki size. Durduk yere iftiralar attınız. Onu yaptınız, bunu yaptınız yani. Anlatabildim mi yani? O yüzden bu sizin probleminiz. Evet, parti. Bir tane keşfedilmemiş yol varmış. O neymiş bilmiyorum ama. Pekala. Geçelim o zaman. Ama bu videoyu da bu ilk görüşme diyor. Oraya girince durduracağım ve videoyu bitireceğim. Bunu söyleyeyim. Her bölümde bir tane yapıyoruz çünkü. Hop, şöyle durduralım ve videonun sonuna gelelim. Uzun bir video olmadı biliyorum. Her bölümde bir tane şey yapmaya çalışıyorum çünkü. Bundan dolayı uzun bir video olamıyor. Bunu biliyorum zaten. Ancak bir problem olmaz diye düşünüyorum. O zaman videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz ben beğenmeyi unutmayın. Kanala aşağıdan abone olup yandaki zil butonuna da lütfen basınız. Bunlar gerçekten önemli. Ve de yorumlara yazın seri nasıl gidiyor. Bundan sonra hangi seri istiyorsunuz gibisinden şeyleri yazıp bana söyleyin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.